İyi akşamlar. Bugün 5 Temmuz 2020 Pazar saat 22.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde 2 adet amorti, 1 adet 100.000 Türk Lirası, 10 adet 10.000 Türk Lirası ve 5 adet 5.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizi amorti kazanacak olan numaraları belirlemek üzere başlatıyoruz. Öncelikle amorti numaralarımızı belirleyeceğimiz 2 adet küremizden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. Ve 4, atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 4. Birinci amorti numaramız 4 olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize de 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız. Ve 9, atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız 7. İkinci amorti numaramız 7 olarak belirlendi. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti numaraları 4 ve 7 olarak belirlendi. Ellerinizdeki numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. Şimdi de sıra geldi 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir adet 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci küreye 0'dan 4'e kadar, diğer 5 küremizi ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız. 9, atınız. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numarası 379.515. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle de yerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum.
5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numarası 070.724. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 359.118. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numarası 035.567. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 340.839. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 311.418. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum.
100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 282.716. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine, kartonetleri de yerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 410.744. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine, kartonetleri de yerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 356.050. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 449.126. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 124.706. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum.
100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 311.783. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 255.178. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 313.584. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı toplar küre içerisine kartonetle değerlerine bırakabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 021.168. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numarası 0 2 1 1 6 8. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numarası 0 21.168. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz. Sıra geldi 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 10 adet 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaralarını belirlemeye. Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
470.231. Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 470.231. Atınız. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 489.949. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 489.949. Atınız. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 0 14.693. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 14.693. Atınız. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 372.990. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 372.990. Atınız. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 0 10.130. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 10.130. Atınız. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 325.583. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 325.583. Atınız. Yedinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 230.333. Yedinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 230.333. Atınız. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
209.447. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 209.447. Atınız. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 451.712. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 451.712. Atınız. 10. ve sonuncu 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 436.037. 10. ve sonuncu 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 436.037. Atınız. Şimdi de sıra geldi 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyun çekilişimizin 5 adet 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaralarını belirlemeye. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 164.570. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 164.570. Atınız. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 474.780. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 474.780. Atınız. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 270.326. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 270.326. Atınız. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 189.928. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 189.928. Atınız. Beşinci ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
0 75259. 5. ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 75259. Atınız. 5 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizi burada sonlandırıyor. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.